Transformers Prime'da önceki bölümde.
Hayır, sakın kıpırdama. Sadece dinlen.
Bu yeni güç dünyayı yönetecek. Bana yapılacak herhangi bir saldırı daha büyük bir güçle durdurulacak.
Miko, telefon yok. Kuralları biliyorsun.
Bir mesajdan bir şey çıkmaz.
Optimus, Decepticonların bizi bulmasının zorlaşması için farklı yerlere yolladı. Ama diğerlerinin nerede olduğunu bilemezsek onları nasıl bulacağız?
Gerçek mi?
Shockwave.
Lord Megatron.
Shockwave. Dönüşünü beklemiyordum. Cybertron'da kıvılcımın söndü sanıyordum.
Evet, hepimiz öyle.
Maalesef kötü haber benden önce gelmiş. İki tane Autobot Cybertron'daki tesisimizin içine sızıp uzay geçidini kundakladı. Denedim ancak çıkış noktasını bulmayı başaramadım. Molozların içinde uyandım. Sonra bomboş gezegenimizde mahsur kaldığımı fark ettim. Yani iletişim imkanım yoktu. Bu arada yaralarımı iyileştirip deneylerimi devam ettirdim. Yalnızlık araştırmalarımda bana önemli avantajlar sağladı. Ta ki bir gün aletlerim tanımlanamayan büyük bir enerji belirleyene kadar. Kaynağını bulmak için Pas Denizi'nin sonuna kadar ilerledim. Arama ekibinizle ve Omega kilidinin yanan yıkıntısıyla karşılaştım. Ama beklediğim araştırma sonucu bu değil. Cevapsız tek bir soru var. Neden çürümeye bırakıldım? Neden terk edildim? Neden?
Canavar. Ama bu patlama o güç çekirdeğini mahvetmişti. Herkes son olarak senin uzay geçidini geçmeye başladığını gördü. Çıktığını kimse görmedi.
Bu cevabını mantıklı kabul ediyorum.
Ama bunların intikamını Autobot Cliff Jumper ele geçirerek bizzat aldığımı bilmenin seni memnun edeceğinden eminim efendim. <laughs>
Dikkat et Starscream, kendini tebrik ederken iniş takımlarını yerinden çıkaracaksın.
Megatron'un üst teğmeni olarak birliğe dönüşün için seni kutlamama izin ver lütfen.
Ben de yeni emir komuta zincirini açıklıyorum. Askeri operasyonların yönetiminden Starscream sorumlu olduğuna göre Shockwave bundan sonra bilimsel araştırmalardan görevli üst teğmenim olacak.
Yani demek istediğiniz ikimiz de doğrudan size mi rapor vereceğiz?
Evet, doğru anlamışsın.
Kesinlikle mantıklı lordumuz.
Hey, aç mısın? İleride bir şehir var.
Acıkamam, fazla param yok.
En azından benzin almayacaksın. Kenara çekiyorum. Bacaklarımı açmalıyım. Ah. Oh, evet.
Arcee, Prime ekibi dört bir yana dağıldı. Tek kalan sen ve ben olabiliriz.
Buna inanmıyorum Jack. Ve sen de inanmıyorsun.
Belki evet. Ama Decepticonlara karşı sayımız %1. Yardıma gelebilecek hiç Autobot var mı acaba?
Cybertron mücadelesi ağır geçti. Ama Ark'tan kaçan başkaları da oldu.
Peki neredeler?
Dört yana savruldular. Jasper'a geri dönmeye odaklanalım. Prime ekibini bir araya getirelim.
Olmuyor bir. Eski kauçuk maskeler ve kötü birlikler var. Ama sıradan komplo siteleri tek fırsatımız. Oh, bir şey buldum. Bu Ratchet.
Shockwave'nin dal kavukluğu hiç belli olmuyordu. Megatron'un saygısı kelimeyle değil, eylemle kazanılır. İşe yaramaz, işe yaramaz, işe yaramaz. O sefil insanların elinde milyarlarca kamera var ve içlerinden biri önünde sonunda bir otobot yakalayacaktır. Şuna da bakın. Burada kim varmış? Lord Megatron, ilginizi çekebilecek bir şey buldum.
Fotoğraf dün Woodland Park'ta bir hurdalıkta çekilmiş. Ratchet'ı kaldırmalı ve onun yerine bir...
Bir otobot.
Mı?
Durun. Ne? Tam buradaydı. Ratchet buradaydı.
Starscream, arada bir Soundwave'e bakarak ders alsan ve bazı şeyleri kendine saklasan iyi olur.
Sessizlik yeminimi etsem acaba?
Lord Megatron, Otobot mahkumumuz bu ilkel veri ağına göre daha iyi bir bilgi kaynağı.
Bilmeni isterim ki Shockwave, Wheeljack'i günlerdir sorguluyorum. Eğer bir şey bilseydi şimdiye kadar çoktan söylemişti.
Dinleyin. Bazıları başkalarınınki yerine kendi dilini tutsa iyi olur.
Cortex görüş yamasını öneriyorum.
Bence gelmeyecek.
Merak etme Miko, her yıkıcı planı bilir. Jackie gelecektir. Tabii hala hayattaysa.
Yama otobotların yeriyle ilgili bilgi bulma konusunda başarısız oldu.
Anlıyorum.
Anlaşılan Wheeljack son kullanma tarihini çoktan doldurmuş. İzin verirseniz Lord Megatron, kıvılcımını hemen söndürmek istiyorum.
Uyan yıkıcı. Erime zamanı. Kumandan Starscream seni mahvetme emrini kimin verdiğini bilmen için ayık olmanı istedi.
Starscream'cik nerede? Karşıma çıkma cesareti yok mu yoksa?
Atla. He, yoksa havacı mısın? Tamam tamam atlayacağım. Biliyordum işte. Yuha! İçin teşekkür ederim.
İşleri böyle mi hallediyorsun?
Wheeljack Starscream'in gözetiminden kaçan ilk mahkum değil.
Aslında lordum, Wheeljack'in kaçmasına ben izin verdim.
Ne yaptın dedin?
Bu sayede otobotların her hareketi, her kelimesi takibim altında olacak. Mahkum hala baygınken başarısız korteks görüş yanmasının ardından yerleştirilen basit izleme cihazı sayesinde. Şimdi tek yapmamız gereken beklemek, izlemek ve dinlemek. Yıkıcılar diğer otobotlarla buluştuğu zaman birliğim saldırıya geçecek.
Burada olmalı. Ah! Ratchet! Ratchet! Benim Ref! Ratchet?
Gidin buradan. Şu an uykumu bölüyorsunuz.
Yapma Ratchet. Bizimkileri bulmak için yardım et.
Megatron'u durduramayız. Artık olmaz. Mücadele sona erdi ve biz kaybettik.
Pes mi ediyorsun? Ama pes edemeyiz.
O zaman ne yapacağımızı söyle. İletişim ağsız, yer geçişsiz, operasyon üssü ya da herhangi bir kaynağımız olmadan ne yapacağız?
Bir haklı. Starscream'in yer geçidine yalnız girdiğini biliyoruz ama.
Evet. Terk edilmiş Decepticon gemisi Harbinger'ı kullanıyordu. Bunun olanlarla ne ilgisi var?
Gemi Cybertron teknolojisine sahip ve Starscream Decepticonlara katıldığına göre yeniden terk edildi.
<laughs> Kaynakları fazla kullanılamaz. Bize yol gösterecek biri yokken.
Bu başlangıç.
O zaman bensiz başlayacaksınız. Bu artık başkasının derdi.
Başka biri falan yok Ratchet. Biz varız. Ekibimiz var.
Lütfen. Bırakın da huzur içinde paslanayım.
Hadi bir.
Döndüm. Eski üssün her köşesini iyice aradım. Ama Ratchet'ın ilk yardım çantasını bulamadım.
Solus Prime çekici.
O da yoktu. Decepticonlar her şeyi götürmüş. Dur. Çekiç olsaydı kendini iyileştirirdin. Optimus, birazcık daha dayan. O çekiç Megatron'un kalesinde olmalı.
Miko, uyan.
Neden?
Biri geliyor. Bu motorun sesini nerede duysam tanırım.
Jackie! Nerelerdeydin dostum?
Senden iyi olmasın, birkaç eski dostla takılıyordum. Seni görmek güzel evlat. Anlaşılan sadece 3 yıkıcı kaldık, öyle mi ha?
Daha ne bekliyoruz? Hadi yıkım yapalım.
Ne yapacağız Jack? Üsse mi döneceğiz?
Üs falan yok. Decepticonlar havaya uçurdu onları.
O şaşkınlar avucumun içine düştü. <laughs> Tüm tarayıcılar uçuş güvertesine, onların yerini belirledik. Şimdi saldırın ordu.
Bölgeye vardı komutan Starscream.
Bekleyin. Konumunuza doğru yaklaşıyorlar.
Hedef görüldü.
El bombası!
O bizi kandırdı.
İzleyici yerleştirdiklerini nasıl anladın?
Bir şeyin peşinde olduklarını fark ettim. Ben de ufak bir sürpriz hazırladım.
<laughs> İşte benim Jack'im.
Peki şimdi ne yapacağız?
Jackhammer'dan kaçarken mühimmat çıkarmıştım. Bu sese yüksek mi dedin? Bekle de gör.
Kıpırdama Bill. Ve güç verildi. Durmak yok. Bunu halledeceğiz.
Hayır, hayır, hayır. Enerjon ileticisini yanlış yerleştiriyorsunuz.
Ratchet!
Şimdi önümden çekilirsen çalışabilirim.
En son bu durumdayken Optimus o anahtar kartı fırlatmıştı. Umutlarımızı ona bağlamıştık.
Çaresiz hissettiğini biliyorum Jack. Ama bu senin sorunun değil.
Hadi!
Arkamda kal. Jack, anahtar karta ihtiyacımız olmayacak. Ultra Magnus'la tanış.
Yani otobotları elinden kaçırmakla kalmadın. Sayılarının artmasına da neden oldun. Bana onları getirebilecek tek kişi yok mu?
Müsaadenizle Lord Megatron. Cybertron'daki sürgün sırasında büyük bir proje üstünde çalıştım. Şu anki sorunumuza çözüm getireceğine inanıyorum.
Siber nükleik asit mi yoksa?
Cybertron'daki hayatın temel maddesi. Gezegenimizdeki bir türden aldım ve verimli sonuçlar elde ettim efendim.
Otobotlar bizden kaçmaya devam ediyor. Çabalarımızın karşılığının birkaç deney kabından doğmasını bekleyebileceğimizi düşünmenin nedeni nedir acaba?
Beni yanlış anladın. Nesne tamamen geliştirildi. Cybertron'daki laboratuvarımızdan getirilmesi gerekiyor.
Madem öyle, hemen uzay geçidini açın.
Huzurlarınızda lordum, gerçek Otobot avcısı.